Herkese merhabalar arkadaşlar. Sizlere güzel bir haberim var. Yine Robux aldım. Bugün sekiz yüz, sekiz yüz aldım bu sefer. Evet. Ve şimdi karakterimi de değiştirmiştim. Yine değiştireceğim. Çok güzel olacak. Ay bismillah. Bu arada arkadaşlar iki yüz Robux verin falan yazmışsınız. Ondan emin değilim. Belki yüz veya elli falan Robux veririm ama iki yüz vereceğimi düşünmüyorum. yüz veririm ama. Nasıl verildiğini ama lütfen yorumlarda belirtin, eğer tabii yorumlar açık olursa. Şimdi saçtan bekliyorum. Bismillah. Ay direkt bunu gördüm. Ben bunu görmüştüm arkadaşlar. Bu güzel bir saç. Bana göre. Hmm, shopping spree yapıyoruz. Çok mutluyum. <laughs> Neleri alsam bilmiyorum ama. Cıbı cıbı bu ne be? Tövbe estağfurullah, ben çok. Bunu ben almıştım. elli beş Robux'muş arkadaşlar. Ben olsam <laughs> yani Robux iyi. Can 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 can. Arkadaşlar şu saç çok güzel. Ama bu sefer ben kahverengi yani saç yapmayı düşünüyorum. Yani böyle bu şekilde olanlardan. Veya böylesi de çok tatlı. Arkadaşlar bu çok tatlı, bu çok tatlı, bu çok tatlı, bu çok tatlı. Ben bunu kesinlikle alırım. Veya böyle siyah, önü pembe olan seksen Robux'luk bir saç vardı. Onu bulurum inşallah. Ee, ama ben galiba alacağım bir şey buldum. Hemen şunu alalım gidip. Yani böylesin şöyle şuralarında kalpli var. Şöyle şuralarında. Onu çok seviyorum. Ha, seksen Robux'tu. Bu da bu arada çok güzel bir saçmış. Yani kötü değil. Bu da ben çok tatlı. Bu ne olabilir mi arkadaşlar aslında? Bu uygun gibi. seksen beş ama. <laughs> Bu çok iyi bence. Parası da uygun. Bu da güzel. Oha arkadaşlar bu olabilir kesinlikle. Tın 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 tın. Bu. Mu? Hayır. Aslında bu da güzel ya. Bu arada illaki kahverengi alacağım diye bir şey yok. Pembe de olabilir. Mesela bu çok güzel. Beyaz da olabilir. Ya benim tarzım öyle yani arkadaşlar. Ama sarılar da çok güzel arkadaşlar. Bu arada şöyle bir video yapmaya karar verdim. Adı o sürpriz olsun ama emin değilim. Belki yapmayabilirim. Büyük ihtimal yapacağım. Shortslarıma yayınlayabilirim. Ya buna bakmıştık ve çok kötüydü.
Hmm, burada da pembe bir saç var. Mesela beyaz saçlar da böyle tatlı oluyor, ne bileyim. Arkadaşlar hmm, seçemedim hiçbir şey. Aslında şöyle bir şey yapabilirdim. Dım dım. Hangisini alsam bilemiyorum ki. Arkadaşlar bu çok tatlı. Bende de hep gidip geliyor. Hmm. Şimdi lik lik lik. Ya, heh, tamam, bunu alacağım ben. Son kararım. Bismillah. Aldım. Şimdi yüzlere girelim. Neden böyle? Hı. Biz ben önce görmüştüm. Arkadaşlar, um, ay, bu ne diye ben yani bunu hiç sevmiyorum ben, bu güzel arkadaşlar. elli Robux muydu bu ya? Arkadaşlar ben neden böyle az Robux'lu yüzler çıkmaya başladı? Ya, heh, çok şükür düzgün yüz. Bu nedir? Dur. Price. Şimdi hepsi bir mi oldu? Ana, ama böyle de istemedim ki. Düzgün yüzler. Hepsi bende var zaten. Ya bir şey düzgün yok. Arkadaşlar ben bunu çok merak etmiştim. Bu da tatlı ve güzel bir yüz. yüz elli Robux ama. Şimdi bunu alırsam acaba kaç Robux'um kalır onu merak ediyorum. Hı. Aa, az. Yüz almasam mı ben ya? Kötü yüzler var artık. Neyse almayayım. Tamam, ben de kıyafet alırım. Ama böyle şeylerden de alacağım. <gasps> Arkadaşlar. Bu arada ben bunu çok istiyordum. Hadi bu mu bu mu? Bunu çok seviyorum. Bu her şeye uyuyor en azından. Şöyle daha güzel. Bu da güzel aslında.
Aa, bu güzel. Aa, kötüymüş. Bu çok tatlı. Şöyle ilk başta gördüm, ayıcık da aşırı hoşuma gitti benim. Yani bunlar çok uyuyor. Ama ben bunu çok almak istiyorum. Bunun rengi biraz kötü, beyaz var bende. Şöyle de var. Ama bu biraz kötü. Pembeyi mi alsam? Pembeyi alıyorum. Aldım. Çok istiyordum çünkü. Şimdi normal üstleri alacağım. Ama hangisini alsam ki? Arkadaşlar acaba hangisini alsam? Buna hangisi uyar? Hmm. Aa, vallahi hiç bilmiyorum. Ha, bu tatlı. Ya sabır. Hı, hı. Ay nerede benim adım? Beşi S, beşi S. Bu ne? Hı. Bu nasıl bir altı? Aa arkadaşlar bu çok uydu. Üstten belki başka bir şey alabilirim, alttan da. Şimdilik bu kadar. Aksesuar en sevdiğim yer olduğu için buraları hızlı geçmeye çalışıyorum. Ama şey, ah, tamam. Ben böyle şeyler mi istedim? Eskiden çok tatlı şeyler çıkıyordu. Anam. Anam. Anam anam anam. Çok tatlı bu. Anlamıyorum. Alsam mı? Alayım mı? elli Robux. Kim Robux? iki yüzlerdedir. iki bin iki yüzlerdedir. Aslında alabilirim ya. Bence uygun yani. Hem böyle de uyuyor. Sadece saçımdan biraz şurası geçiyor. O da geçmeseydi daha iyi olurdu ama bence bu da güzel yani yine. Tamam ya. Ben bunu görmüştüm. Bu da çok tatlı duruyor. Ama bunda değil. Bence. Alayım mı?
Çok açtık, konuştum. Alıyorum. Alıyorum. Bir dakika, aklıma çok güzel bir şey geldi. Hmm. Şarkı. Heh. O değil. Ya bu ne? Şurada bir şey yok. Dört. Değil. Şöyle bir şey. Hmm, nasıl yazabilirim? Şimdi bakalım aşağıda inelim. Hmm, hangisini alsam?
Harcayacak mısın hemen aldığın Robux'ları?
<laughs> Evet. Biraz harcayacağım arkadaşlar. Ya bu aratmıyor. Dakika arkadaşlar. Hemen geleceğim. Evet arkadaşlar, buldum istediğim şeyi. Böyle bir şeydi ama bu da biraz fazla pahalı geldi. O yüzden ben de bizim bulduğumuz iyiydi. Nerede bizim bulduğumuz? Hmm, burada. Tamam, bunu alalım. Bismillah alalım. Yes. Şimdi maske arıyorum biz içinde biraz kötü şeyler var bizimle. Yani ben sevmiyorum bunları. Bunları almıştım böyle bir şey bir tane ama sonra nasıl takacağımı bulamadım. Yüz çıkaramıyoruz çünkü siz de biliyorsunuz. Hani belki hilesi vardır ama ben bunları sadece Brookhaven'da şey için yapıyorum. Hmm. Oha, çok güzel. Hı. Ne buldum? Bu tamam, bu çok iyi arkadaşlar ama biraz pahalı. Ne alayım? Bakamıyorum. Almış mıyım? Almışım. <laughs> Tamam. Bunlardan bir şey almayacağım zaten, bitti. Ha, videomuz bu kadardı bu arada. Gibi bir şey oldu. Dur bekle, ben bunların hepsini aldım mı? İnanmıyorum.
Çok tatlı oldum bence. Robux'um. iki bin yüzler değil mi? Ah, demiştim. Ama bence çok güzel. Ben çok sevdim. Yani takipçilerim eğer aynı oyun server'a girersem benim karakterimi buradan görebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar YouTube'a gireceğim ve bakacağım nasıl bazı kişilere Robux verilir diye, isteyenlere vermeyi düşünüyorum. Ama ilk olarak editli bir video yapacağım CapCut'ta. Ama neyse arkadaşlar, görüşürüz.